Ay fiyakalı bir dövmen varmış abi. Neden sildiriyorsun?
Nesi fiyakalı ya? Dövme işte abi. Sürüngenin teki, sil gitsin.
Neden yaptırdın o zaman abi?
Ne bileyim, bilsem yaptırır mıydım?
Sana nasıl bir dövme yapalım abi? Kaplan, aslan, timsah.
Ne diyorsun kardeşim sen ya? Bizim statümüze de durumumuza da yakışmaz yani dövme mövme.
Pardon abi, meslek neydi?
Din kültürü ahlak bilgisi hocasıyım.
Neden yaptırdın o zaman abi? Günah değil mi dövme?
Kardeşim bu bana günahtı, sana günah değil mi? Bir de bundan para kazanıyorsun ya. Hadi abi bırak muhabbeti, sil gitsin.
Peki abi.
Neyse ya. Kurtulduk şu dövmeden de. Ulan Kara Faruk, Ziya hocası neyse de. En çok da şu kertenkelesi. O duvara nasıl tırmandım ben harbiden kertenkele gibi ya? Harbiden kertenkele miyim ben? Yok ya. Hocayım ben ya. Kantinci o manyak bile bana kertenkele diye seslendi. Vallahi bir avuç aklım vardı, onu da aldılar benden. Vallahi aldılar, billahi aldılar ya.